Eda Nur Hanımcığım, evin temizliğini nasıl buldunuz?
İlk bakışta güzel gözüküyor ama detaylarda açıkçası yani detaylarda takıldım biraz.
Ne gibi, hangi detaylarda? Melike, burada sana bırakıyorum sözü.
Ne gibi detaylarda takıldınız acaba? Onu merak ettim.
Banyo dolabında bir leke vardı, sarı bir leke. Elimle şöyle yaptığımda çıkıyordu. Onu birazcık ovalasaydın sağ dolapta, içeride.
Tam olarak neresinde? İçeride.
Birazcık yani ovalasaydınız o çıkardı diye düşünüyorum. Çünkü tırnağımda şöyle yaptığımda o çıktı.
Ha, olabilir.
Ya belki hani olabilir.
Belki gözden kaçmış olabilir.
Onun dışında dolabın üst tarafında yine vardı. Hatta Selma Hanım da buldu.
Dolabın, hangi dolabın?
Banyo dolabı.
Banyo dolabının üstünde gördünüz.
Evet, banyo dolabının üzerinde de vardı.
İlginç.
Mutfakta baktığımız zaman ya küçük küçük her yerde vardı ama kameralara hani gösterecek kadar değildi açıkçası. Bir de şunu dikkat ettim. Dolaplar hani öylesine silinmiş. Yani
Öylesine silinmiş.
Öylesine silinmiş.
öylesine silinmiş derken şu şekilde söyleyeyim.
Nasıl yani?
Beyaz camın böyle kenarlarını kremleriz ya, hani parlar ya, öyle değildi dolaplar. Çünkü dolaplar beyazdı.
Tam anlamıyla temiz silinmemiş mi?
Yok, bezle silinmiş, hani detaylı değil.
Nasıl bezle
Bazı şeyler
Yani
silinmiş ya?
duruyordu.
ıslak bir bezle geçilmiş diyor.
Ben onu önce süngerle siliyorum, sonra beze duruluyorum, sonra da kuruluyorum.
Duruluyorsun.
Nasıl daha detaylı silebilirim, nasıl ışıltatabilirim? Siz nasıl yapıyorsunuz?
Yani ben o şekilde görmedim.
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Ben söylediğim gibi yapıyorum.
Sen zaten Melike'nin temiz olduğunu düşünmüyormuşsun. Çünkü temiz olan biri bana dün o puanı vermez demişsin.
Evet.
Puanından dolayı mı temiz görmüyorsun Eda Nur?
Evet, çünkü temizlik anlayışı yani bence o zaman çok farklı. Çünkü yani benim evim temizdi. Ben öyle düşünüyorum.
Benim evim de temiz. Benim evim sizin evinizden temiz ama.
O zaman şunu söyleyeyim ben de. Kadir Bey'in oturduğu koltuğun arasından yara bandı çıkarttım.
Evet, olabilir.
Bence olamaz.
Bende iki tane küçük çocuk var, olabilir.
Bende de var, bende de var.
Gözden kaçmış olabilir. Senin çocuğun daha çok küçük.
Ama sonuçta bir şeyler dökülüyor yerken yani illaki bir şey oluyor.
Tamam ama senin çocuğun koltukların üstüne çıkıp oralara buralara gidip dolaşmıyor. Benim çocuklarım her yerde dolaşıyor.
Ya dolaşmıyor olabilir ama oturduğu yerde duran bir çocuk zaten değil yani.
Peki Recep Bey, siz nasıl buldunuz evin temizliğini?
Temizlikten önce ben de sizin bize karşı karşılamanızı özentisiz buluyorum ve sanki bize niye geldiniz der gibisiniz.
Ya herkes aynı şekilde karşıladı ya. Nasıl karşılayabilirim sizi?
Yok, ben Selma Hanım'ın karşılamasında bir sıkıntı görmedim evine gittiğimde.
Kafamın üstünde mi taşıyayım? Ne bekliyorsunuz ki benden? Hayır, ne bekliyorsunuz ki?
Eda Hanım, bu benim düşüncem.
Güler yüzle karşıladım. Size hoş geldiniz diyerek kapıyı açtım.
Dur bakalım neden öyle
Ama bir
Ne yapayım ya?
bulmuş?
açıklamama izin vermezseniz ben açıklama yapmayayım.
Ama sinirleniyorum ya ben bunu kabul edemem ya.
Daha bir şey söylemedim, sinirlenecek bir şey söyledim mi de ben şu an yorumumu söylüyorum. Özentisiz bir karşılama vardı. Şu tavrınız bile ne yapabilirim, niye geldiniz der gibi ifade var. Ben bir misafirperver bile olarak daha canlı, daha enerjik ne olursa tabii ki yorulmuşsunuzdur. Bunu zaten kimse size niye yoruldunuz demiyor. Normalde evlerinize misafir ağırladığınızda da mı yoruluyorsunuz, hep böylesiniz? Ya bilmiyorum, yapınız belki budur ama böylesiniz. Bakın hep böylesiniz. Sabah da dikkat ettim bunu günde.
Nasıl bir tavrı var Melike Hanım'ın?
Şöyle.
Şu anda da öyle.
Öyle.
Ben de ona
Yani ne
Yani niye
dikkat ettim.
ifade ediyor?
geldiniz der gibi.
Ben 3 gündür bu şekildeyim ya.
Gerçekten niye geldik?
Hayır.
Bugün mü?
Hiç öyle değildiniz.
Üç gündür bu şekilde değildi.
Hayır, bugün mü dikkat ettiniz
Hayır.
Hiç öyle değildiniz.
ya?
Hiç öyle değildiniz.
Aa.
Melike tek tek sorayım mı istersen? Selma abla, Melike'nin şu anki duruşu Recep Bey'in dediğini ifade ediyor mu? Sadece kısa soruyorum.
Sabahki karşılamasıyla şimdiki çok farklı, evet.
Şu an ne diyor?
Ne yapayım, böyle oturayım böyle.
Ay böyle yapabilirsiniz.
Ne yapabilirim ya?
Hoş geldiniz. Daha, ben bunu bekliyorum ama böylesiniz.
Hoş geldiniz, evime sefalar getirdiniz dedim. Daha ne yapayım size ya?
Yani vücut dili,
Kafamın üstünde mi alıp getireyim
Şöylesiniz.
çok pardon, vücut diliyle size samimi gelmiyor mu şu anda?
içeri sizi ya? Aa, ben bunu kabul etmiyorum ya.
Ağzı diyor ama gözleri yüzü demiyor. Kadir
Yani ben
Ya yorgunum diyorum, hiç uyumadım
Bey bir kaşları çatık. Tamam ama
bakın şu bile
diyorum.
hepimiz yorgunuz.
hoş değil.
Sevgili
Anlayabiliyor musunuz ya?
Hepimiz yorgunuz.
Melike,
Yani şu bile hoş değil.
Uyumadan da geldiğimiz oldu.
sevgili Melike, hepimiz yorulduk. Ben de o gün inan Allah'a 1,5 saat uyudum uyumadım gibi bir şey.
Ama karşılamanız gayet enerjik ve
Ama
Evet.
düzgündü.
birazcık yüzün gülsün isteriz biz.
Yüzüm gülüyor, ben yüzümü asık olarak gülüyorum.
5 dakika bile gülmediniz geldiğimizden beri.
Tatlım, bizim gözümüzle görmüyorsun sen.
Tamam, şimdi bundan sonra size hep gülüyorum.
Ha, Gönül ablayı dinle.
Tamam böyle.
Evet, bak ne kadar güzel, pozitif.
Evet, çok güzel, çok
Evet böyleyim, evet.
Evet.
güzel.
Tamam.
Dur Gönül.
Tamam. Kusura bakmayın, sizi öyle asık suratla karşıladıysam da kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ha, Gönül abla ne diyecek?
Özür dilerim.
Melikeciğim bak, her zaman ben senin sakin hanım hanımcık olarak tamam gördüm. Gözlerini ışıldadığını da çok iyi biliyorum. Ama en azından sizin evinize geldik. Bizi daha canlı karşılaman gerekiyordu.
Recep Bey, temizlik konusuna devam edelim.
Tamam peki, saygı duyuyorum.
Şimdi şöyle, genel olarak temizlik konusunda yorumlarımda dile getirdim. Evi temizdi bu arada. Ben kötü bulmadım. Ama tabii ki detaylarda Eda Nur Hanım dediği gibi toz vesaire zaten var.
Teşekkür ederim.
Onları geçiyoruz. Evinizin yeni olduğunu düşünerek inşaat pislikleri vardı aralarda. Onu ben ama göz ardı ettim. Olabilir, yeni evlerde olabiliyor. Çünkü benim evim de yeni ve bazen olabiliyor.
Onları ben süpürmüştük aslında biz oraları. Evet.
Kalmış. Genel olarak temizlik konusunda
Alçı sonuçta ne kadar silersek silelim orada kalıyor illaki.
bir sıkıntı yaşamadım bu anlamda. Bunu dile getirdim. Sadece beni karşılamanız beni rahatsız etti. Bunu dile getirdim.
Kusura bakmayın öyle
Temizlik konusunda bir sıkıntı yok mu diyorsunuz?
Ya evet, çok büyük sıkıntılar yaşamadım ben.
öyle algılattıysam eğer kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim.
Estağfurullah, sadece dile getirdim.
Peki Selma abla, sen nasıl buldun evin temizliğini?
Evet, ben de birkaç yerde detaya takıldım açıkçası. Banyoda ve mutfakta olmak üzere. Birkaç detay benim gözümü yordu. Daha şöyle söyleyeyim, mutfak dolabında cam kısmında altta tencerelerin olduğu bölümde vardı.
Nerede peki Selma Hanım?
Banyo dolabı, duşakabinin camı ve duvarlarında vardı benim gözlemlediğim. Onun dışında sıkıntı buldunuz mu derseniz hayır, bulmadım. Ama mutfak, evet, evet.
Hamarat biri olarak görmüyormuşsun sen Melike'yi. Neden görmüyorsun?
Şöyle ilk günden bu izlenimi bende yarattı. Benim menüm biraz tartışma konusu oldu. Dün de aynı şekilde ben çıtayı biraz bende yükseltti. Bugünkü yaptığı menüyle beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Evet, çünkü tamam.
Peki bu yemek konusunu konuşacağım. Yemek menüsünden dolayı mı hamarat bulmadın?
Evet, evet.
Peki Gönül abla?
Evini temiz buldum.
45 yıllık değil abla.
Ay yok.
Onu söyleyeyim.
Evini temiz buldum. İki tane de çocuğu varmış. Dediğim gibi o şey arkadaşlar zaten dile getirdi.
Hı hı.
Duşakabinin camında lekeler gördüm.
Evet, su lekeleri vardı.
Evet, o kart şeyin aslında tavanın oralarda biraz toz vardı ama ister istemez olan bir şey.
Ya o alçı tavan sonuçta ne kadar silersek silelim illaki
Ama başka bir herhangi bir sorun görmedim.
Genel anlamda temiz bir kadın mı yani?
geliyor.
Temiz bir kadın.
Ha, teşekkür ederim.
Beğendim.
Beğendim.
Peki Recep Bey'e son bir...
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim.
Heh, buyur.
Hepimiz temiz bulduk. Eda Nur Hanım herhalde intikam mı alıyor bilmiyorum.
Yok, intikam değil.
<laughs> İntikam acı yenen bir yemek olsa gerek.
Eda Nur biraz detaylarda kir bulduğunu söyledi.
Bayağı aslında temiz eleştirdiniz.
Ama ben yok, hayır, şöyle ki görünüşte temiz. Ben ona demedim. Sadece ama baktığınız zaman çıkan şeyleri sadece silmiş.
Görünüşte bu daha kötü bir şey.
Ben ona takıldım. Ama baktığınız zaman
Ben gayet detaylı bir temizlik yaptığımı düşünüyorum. Sizin dediğiniz gibi öyle yalak yamalak iş yapmıyorum ben.
o yüzden yorulmuşsunuz zaten, belli uyumamışsınız. Yok, ben öyle yapmıyorum.
Kim o yalak yamalak yapan?
Yok.
Ben yalak yamalak iş yapmıyorum.
Bir kere ona yalak
Hayır sizin gibi dedin ya.
Yani böyle
denmez, bir kere yarım yamalak denir.
Yalak.
yarım yamalak tamam düzeltip tamam.
Yalan farklı bir anlamı var, burada hoş olmuyor yani.
İyi de ya ben de şunu anlamıyorum. Zaten hepimiz temizlik yaparken de detaylı yapmıyor muyuz? Petek arkası, koltuk içi bilmem ne. Benim de kusurlarım çıktı.
Peki o zaman her gün bu kadar toz siz nereden buluyorsunuz?
Ya ne ben anlayamadım.
Madem hepiniz bu kadar detaylı temiz.
Ha işte hepimizin
Ben de bunu anlamıyorum. Kimin evine gitsem diyor ki ben detaylı temizlik yapıyorum. Ama yarışmacılar şurada bir şey buldum, burada bir şey buldum.
hepimizde kusur var yani. Hepimiz hatasız insan olmaz ki.
Hatasız kul olmaz işte.
Ya tabii ki hatasız kul
Olmaz tabii ki.
Yani haftanın başından beri bunu anlatmaya çalışıyorum işte
olmaz.
Ama işte
finallerde. Peki küçük bir sorum olacak. Dediniz ki Melike Hanım'ın sıkıcı bir hanımefendi.
Buyurun.
Ve evine de yansıtmış bunu.
Evet. Yani evet biraz sıkıcı çünkü konuşurken de hafta başından beri böyle belki de o tavrından dolayı bizi böyle karşıladı.
Benim karakterim böyle.
İşte belki de tanımıyorum ben sizi sonuç itibariyle.
Benim karakterim böyle.
İlk izlenim öyle, yorumumun arkasındayım. Evet öyle buluyorum da bulmaya devam ediyorum.
Evi neden öyle buldun? Hayattan bezmiş gibi buldun.
Saygı duyuyorum.
Ya şey gibi genelde hani şimdi ben hep aynı şeyi söylüyormuş gibi olacağım ama biraz da böyle yeni gelin evi gibi yani gittiğimizde ben o şey tarzı sevmiyorum. Bundan dolayı da belki dedi ya tarzım karakterim bu. Onu yansıttığını düşünüyorum. Bana sıkıcı geliyor.
Şimdi sen yeni gelin tarzını mı sevmiyorsun?
Evet sevmiyorum.
Peki bu evde yeni gelin
Yeni
Ya
havası var mı?
Hayır, şu
biraz öyle hissediyorum ben.
yeni gelin havası yok ki
Öyle hissediyorum.
Recep Beyciğim,
Buyurun.
benim evimde.
yeni gelin evi değil. Yeni gelin evi biraz daha renkli olur.
Evet.
Bu emekli evi.
Ya yok. Ya <laughs>
Emekli evime.
<laughs> Benim kayınvalidem evi de böyle. Yani desenler şeyler.
bugün neler oluyor?
Hayır, biraz renkli olur. Yani
Yani
Bana öyle
ben öyle
yaşına göre
geldi.
düşünüyorum.
çok mu sade klasik?
Ya biraz öyle yaşı genç
Ben
Ya onu demek.
olmasına rağmen.
sade klasiği seviyorum. Benim için sadelik çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.